Bir balık yiyorsun dokuz dolar falan. Yani benim var dokuz yüz dolarım. Her şey çoğunlukla ucuz. Bayağı bir sevdik burayı. Tabii ki daha çok başlardayız. Hani gelişmemiz gerekiyor. O yüzden taş kazmaya devam.
Evet, olay bu muydu yani? O kadar anlattın anlattın.
Bir de ada böyle her taraf ağaçlık olsun. Botanik bir ada yapalım böyle çimenlik.
Kardeş Ankara'da deniz vardı biz içtik lan.
Oğlum ne yapıyor?
İki espri yapayım dedim ölüyordum.
Sunucuda da çok konuşan yok galiba ya.
Sonra millet matematik hesabı bekliyor herhalde. Kundan ke, manke, kako, kako.
Bana niye o da az geldi?
Bilmiyorum.
Çünkü bana da gelmiş gerekiyor.
Ya sus fakir seni.
Ulan bana gelmedi para ya. Sana geldi ya. Nasıl olur ya?
Direkt psikolojiye girdim şimdi seni aşağılıyorum. Kes sesini fakir. Böyle tam dileniyor gibi bakıyorsun biliyor musun?
Ay şu an öyleyim zaten. Şu an tam da dilenci moddayım.
Abi, abi gözünü seveyim abi.
Abi ne olur ver abi abi. Bak şu an tam öyleyim ha. <laughs> Yakup abim bana obsidyen alıyor. Yay.
O değil de o kadar alacak param yokmuş lan benim.
Oğlum nasıl?
Ben on dört tane alıp sana hava atacaktım tamam mı?
Ha tamam.
<laughs> Çok çok pahalıymış.
Evet merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci bölümle Skyblock'ta karşınızdayız. Adamızı şöyle gördüğünüz gibi Yakup bir rahat ol. Adam heyecanlandı.
<laughs>
Şöyle ikinci bölümü şöyle altımızda gördüğünüz gibi şöyle bir yer açtık. Yer açtık. Ve alta ne yapacağız lan Yakup bu arada biz altı? Sandık deposu falan mı yapacağız? Böyle.
Sandık, sandık deposu olabilir. Ya da ne bileyim belki farmı oraya taşırız.
Hmm. Harbi olabilir ha. Alt tarafı farm yapabiliriz bak, güzel olur. Ben de burayı büyüttüm. Hemen şöyle güzel bir yer yaptık. Şuraya. Sonra burada kakao şeylerini yaptık. Hızlıca. Burada Yakup halletti. Ee, ya artık kakao da satacağız değil mi? Oradan da bir gelir elde ederiz. Bir de marketi buldum.
Evet evet.
Şöyle markette de işte sanal market, oyuncu, ada marketi, çiftçi, minyon falan. Çok da iyi şeyler var işte yemekler falan. Burada bayağı ucuz bu arada yemek. Mesela bir balık yiyorsun dokuz dolar falan. Yani benim var dokuz yüz dolarım sağda tabii ki. Yani her şey çoğunlukla ucuz. Bayağı bir sevdik burayı. Tabii ki daha çok başlardayız. Hani gelişmemiz gerekiyor. O yüzden taş kazmaya devam. Abi her şeyi taşa bağlıyorum şu an ya.
Evet, olay bu muydu yani? O kadar anlattın anlattın. Evet.
Evet her şey bu.
Çalışmaya devam.
Şimdi taşa devam ediyoruz. Az sonra şey yaparız ya, bir lobiye falan gidelim. İlla vardır bir yerler. Orada da bir şeyler yaparız, kasarız. Bu bölümde biraz daha alt katı kasacağız.
Evet evet.
Ben şöyle biraz daha taş toplayayım. Alt katı bu arada basamaktan yapıyoruz. Dur şöyle göstereyim ya alt katı da. Bak şuradan direkt iniyoruz abi, bak şöyle. Buraya geldik.
Mühendislik harikası.
Aynen. <laughs> Mühendis. Hatta üçüncü katı yapalım lan. Bu iniyor değil mi bayağı bu su?
Ha, İniyor iniyor. Sonuna kadar iniyor.
Su ba- tamam bayağı iniyorsa çok iyi. Birkaç alt daha yaparız. Buraya direkt merdiven çekersin şuraya tahtadan. Burası böyle devam etsin abi. En iyisi bak şöyle basamaktan.
Burası bayağı bir gidecek böyle.
Shift basmaktan
Aynen öyle bak. Şu an ve tam yetti lan. Oh, basamak bitti. Benim de tam yetti şuraya. Burada güzel bir yer yapacağız. Her şey böyle gözümüzün önünde olmasın. Biraz da alt katta işte kastığımız yerler olsun. Farm vesaire yapalım. Zebani e, zebani et taşını kırdı diyor birisi. Oha. Zebani taşı mı? Zor kırılan bir şey lan galiba.
muhtemelen. Böyle değişik değişik görevler varsa gidelim lan. Bakıp araştırıp
Ha, aynen, vardır belki ya.
baksana. Şimdi kakaolar biraz daha büyüdü. Bundan sonra dakikada altmış dört tane olana kadar kasarız, sana söyleyeyim mi? Ben bunların otomatik farmını da biliyorum bu arada.
He evet evet öyle bir farm vardı.
Yaparız ya.
Nasıl, kolay mı ya yapılması? Kolaysa yapsana. Yapabilirsen şu an.
Pis- Piston, piston lazım.
Tamam.
Piston.
Piston alabilirsin.
Piston.
Ucuz vardı markette.
Redstone lazım. Şartel lazım.
Bir, bir bak marketten fiyatlarına, ona göre bir hesaplama yap. Belki yaparsın ya.
Ya şu an manuel yapalım da daha sonra otomatiğe geçeriz ya.
Ha tamam. Biraz daha kasalım.
Çünkü tüm ağaçların üstüne henüz daha dolmadı ya.
Hı hı. Biraz ağaç da lazım.
Biz ne zaman adı, adayı biz ne zaman adayı süsleyeceğiz?
Ha?
Adayı ne zaman süsleyeceğiz?
Aa, o, o süslemesi bende olsun be.
Tamam. Süsleme sende.
Aynen. Ya yerler falan kırık taş olmasın mesela. Sadece burası kırık taş olsun. Ada süslemesi işi bende.
Tamam. Kadar
Bir de ada böyle şey kalmasın böyle. Hani a- her taraf ağaçlık olsun. Botanik bir ada yapalım böyle çimenlik memenlik falan. Çünkü çok taş ya.
olur olur.
Çok Ankara gibi. Adamız. <laughs> Biliyorsun değil mi o espriyi?
<laughs> Ankara'da yapabileceğim maksimum aktivite A V M'lerde gezmek.
Ha, aynen. Her, her yer beton ya. Bu da burası da öyle ol- olsun istemiyorum böyle. Hani baya böyle bo- botanik olsun, yeşillik görelim böyle. Gözümüz canlansın.
Kardeş Ankara'da deniz vardı biz içtik lan.
Lan oğlum ne yapıyor?
İki espri yapayım dedim ölüyordum.
<laughs> Bunu niye yaptın? Aa, ağaç büyüdü. Sen o ağacı kır, ben bu ağacı kırayım.
Dur ben kakaolarla uğraşıyorum şu an.
Ha tamam. Ha sunucuda da çok şey yapan yok, konuşan yok galiba ya.
Sonunda millet matematik hesabı bekliyor herhalde.
<laughs> Ya keşke kalabalık olsa ama var ya çok güzel olurdu. Bizim bir ar- girdiğimiz, arkadaşla girdiğimiz bir şey vardı, server vardı. Oğlum çok kalabalıktı lan. Hayvan gibi kalabalıktı. Herkes bir yerden bir yerden geliyordu, konuşuyordu. İnsanlar birbirlerinin adalarını ziyaret ediyordu. Şimdi komşuluk ölmüş.
Bitmiş ya yemin ediyorum.
Yok, komşuluk yok ya.
Öyle bir şey olamaz.
Vallahi ya.
Şöyle biraz da bu kakaoların artık ileride hepsini toplamaya vaktimiz bile kalmayacak.
O kadar mı çok olacak?
Çok hızlı büyüyorlar çünkü.
Ha. Kaç dakikada büyüyor?
Daha fazla olunca daha hızlı büyüyor ya.
Kaç dakikada büyüyor?
Hiçbir fikrim yok.
Ha, bayağı hızlı diyorsun. Hı.
Yani ileride karpuz farmı da yaparız. Karpuzdan iyi para kazanılıyor. Kolay büyüyor bir de.
Ha, süper.
Karpuzda otomatik farm yaptı mıydı? Mis gibi.
O harbi lan karpuz. Sen yapmıştın değil mi bir ara lan şeyde? O tohumda oynamıştı Kerem falan vardı.
Evet, evet.
Sen karpuz şey yapmıştın.
Aynen aynen.
Çok bak burada o gider işte.
Yaparım, burada da yaparım ya. Sıkıntı yok.
Aynen.
Kolaydı.
Mükemmel gider hem de.
Kundan ke, manke, kakao, kakao lazım.
Evet, taş kazmaya devam edelim. Bu taş kazma şeyi bayağı bir gidecek mi yoksa artık parayla alana kadar yapacağız değil mi? Hani sonsuza kadar gitmiyor yani.
Sisteme bağlarsan daha kolay olabilir. Otomatik kırma sistemi falan olsaydı.
Aslında var ya, var mı öyle otomatik kırıyor mu?
Ya otomatik çıkarma var ama otomatik kırma yok diye biliyorum ya.
Hmm, aslında bir şey değil mi? Pistonla yapılabilir. Son güncellemeli şey geldi yani otomatik olarak önüne bir şey geldiği zaman e, o makine çalışıyor. Bak mesela atıyorum buraya bir makine koydun. Lav geldi.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Lav'ı lav'ı algılayıp direkt kıracak aslında önündeki şeyi. Çok mantıklı güzel olur var ya öyle bir şey yapsak.
Gözlem, gözlemleyici lazım o için.
He he gözlemleyiciden bahsediyorum evet. Var mıdır lan?
En ufak hareket algıladığı zaman şey yapıyor.
Bir bakayım bakayım gözlemleyici var mı?
Yaparız ama kırmayı bilmiyorum ya. Kırma meşale falan acaba kırar mı? Ya da ne bileyim end rod falan.
Hı hı. Ama gözlemleyici yok bu arada ya. Ya büyük ihtimal
Abi bir on dokuz oynuyoruz. Nasıl yok lan?
yani olması lazım. Ya şu serverda yoktur ya. Hani oyunda var da hani server'a eklemiyorlar ya öyle şeyler. Hileye girer diye belki. Oğlum düşünsene her şeyi o yapıyor. Makine bir giriyorsun bin tane katmış böyle. Hem sandığa koyuyor hem kırıyor falan. Öyle çünkü makineler.
Evet evet.
Yani felaket oyun biter lan.
Çok hızlı bir şekilde gelişirsen zaten bir anlamı kalmaz ki oyunun.
O ama bana niye o da az geldi? Bence ondan değil.
Bilmiyorum.
Çünkü bana da gelmesi gerekiyor.
Ya sus fakir seni.
Ulan bana gelmedi para ya. Sana geldi ya. Nasıl olur ya?
Direkt psikolojiye girdim, şimdi seni aşağılıyorum. Kes sesini fakir.
Zengin fakir oldu iyicene ya.
Abi adama para geldi.
Bu arada tek, tek, tekte adayı büyütebilirim biliyor musun?
Ha? Harbi mi?
Ada, ada toprakları satın alabilirim. Yani şu anki bölgeyi büyütüp aynen parayla büyütürüm.
Parayla. Aa doğru lan, şu an kapalı değil mi şu a- yanlar hani?
Evet.
Oğlum gel, çok yine büyük lan. Yine büyük alanımız var da hani yine bu kadar büyük olmayacak. Yani açarız illaki. Şey sen bana şey alsana marketten ya, obsiden alsana.
Ne yapacaksın?
Ya obsiden lazım, sen al da bak görürsün ne yapacağını.
Nether geçti falan yapma gözünü seveyim.
Dört tane al ya. Yok yok dört tane al. Dört tane yeter. Zaten var zaten baya.
Büyü masası mı yapacaksın?
He? Aslında yapacağım şey çok saçma.
Büyü masası mı yapacaksın?
Şu parmağımla böyle tık tık yapmak istemiyorum şuraya. Şuraya koyacağım obsidiyeni. Basılı tutacağım şeyi, kazmayı. Taş gelecek, kıracak.
Hı hı.
Yani basılı tuttuğum için de şu taş kırılmasın diyorum. Hani obsidyen çok zor kırılıyor ya. Çok saçma biliyorum ama iyi bence ya. Şu an o kadar gereksiz bir şey istiyorum.
Niye? <laughs> Çok böyle tam dileniyor gibi bakıyorsun biliyor musun?
He? Abi şu an öyleyim zaten. Şu an tam da o direnç moddayım.
A- a- abi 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 gözünü seveyim abi.
Abi ne olur ver abi abi. Bak şu an tam öyleyim ha. <laughs> Hadi ya.
Tamam dur bak.
Ya bir, aslında bir, dört tane değil de e, iki tane versen de olur ya. bin beş yüz dinarcık ne olacak ya?
Bakayım.
Oley.
Kaç, ta- kaç tane demiştin?
E, iki tane. Yakup abim bana obsidyen alıyor. Yay.
O değil de o kadar alacak param yokmuş lan benim.
Oğlum nasıl? yedi yüz elli lan. yedi yüz elli dinar obsidyen.
Ben on dört tane alıp sana hava atacaktım tamam mı?
He tamam.
<laughs> Çok çok pahalıymış. Bir
Oğlum ne olacak? yedi yüz elli lan. Alırsın. Ya bir tane al o zaman, bir tane al. yedi yüz ellisini ver.
tane alayım. on tane alsam on tane alabildim mi? Alamadım.
Oğlum alamaz.
Fakirim. Hala.
Oğlum çok alma. Bir tane alsan yeter. O da şey için koyacağım. Hani karşımda olsun obsidyen. Hani o taş makinesinde kazıyorum ya.
Al.
Ha. Tamam bak gel bak şimdi ne yapacağım bak şimdi. O kadar gereksiz bir iş için istedim ki. Lan bana ver. Lan ne yap?
Lan.
Kendini öldür demedim. Oraya mı koydun?
Al.
Tamam mantıklı. Oğlum dört tane mi aldın?
He.
Oha. Ne kaç şeye gitti para?
üç üç kam kaldı. Fakirim artık artık. Sal beni.
Oha. Ya yine iyi lan. Birini böyle koyacağım. Birini böyle koyacağım.
O kadar kak- o kadar kakao topladım, sattım, elli iki dolar kazandım.
Harbi mi?
elli iki dinar kazandım sadece.
Olsun ya. Tamam bu kadardı. Ya yapman ya yapacağım şey buydu bak. O da şöyle bak. Ge- şuraya geç bak karşıya. Hep böyle fareyi e, basılı tutacağım bak, görüyor musun? Hiç hiç bırakmıyorum. Tek yapacağım buydu.
Ben şimdi bir tur atayım şöyle ne var ne yok diye. Ama ilk başta şuraya bir okuyalım bakalım. Komutlarda neler varmış, takım komutları. Aa şey yapalım biz. E, home bir de set home var. Bu e, set home'u şey yapalım. Bu arada buğday büyüdü. Hayırlı olsun.
Allah aşkına.
Ben, ben tam buraya bak set home çekelim. Gel şu sandığın üstüne çekelim. Sen de gel. Set home yaz. Sonra home yazdığında burada olacaksın artık. Bu daha çok iyi oldu bence.
Set home.
Aynen.
Tamam.
Sonra home yazacaksın, orada ol.
Bilinmeyen bir komut kullanıyorsun dedi. Bilinmeyen bir komut kullanıyorsun dedi.
Set home'u birleşik yazdın değil mi?
Yok ayrı.
Ayrı yazmayacaksın, birleşik.
Ha. O zaman burada yazmayayım dur. Sandığın orada yazayım.
Sandığın üstünü yaz oraya çünkü pek bir şey yapma. Mesela bak home yazdım ben. Tam iki saniye sonra orada ışınlanacağım mesela. Hop bak yanına geldim, tamam. Harika, bu çalışıyor. Şimdi da dur lan. He, sonraki ışınlanmayı bekliyorsun, tamam.
Görevleri nereden bakıyordun sen? Görevlere bir bakayım ben.
E, sadece görev yaz, o kadar.
Slash görev mi?
Aynen. Aha.
Çok iyi. Tamam yazıyorum şimdi. Şunları toplayayım.
Spawn yazayım bakayım. Old, eski olduğumuz şeye gelelim yere. Tamam, buradan da anahtarla direkt işte ka- kasa açıyoruz falan. Onun dışında başka bir şey yok. Burada ha etkinlik var. Boss etkinliği var. Envanter etkinliği her gün oluyor galiba bu lan. Baksana saatleri kaçırmışız.
Bir dahakine saatine gireriz.
Aynen. Ya abi daha görevleri çok yapacağız ya. Mesela beş yüz tane taş kırmamız gerekiyor.
Ben o kadar ben o kadar taş kırdım. Niye ilerleme sıfır olarak gösteriyor?
Hep o bende de oldu. Niye öyle oldu anlamadım onu. Burada değişik şeyler var.
Allah Allah. Çok, çok zor. Kakaoyu otomatiğe bağlamam lazım ya benim.
Bu bölgede başka oyuncular ile savaşabilirsin mi? Yok artık. Ya umarım bir anda savaş şeyinde beni bırakmaz. Evet, şu anda şey savaş şeyine ışınlandım. Savaş arenası. Burada taş.
Geleyim mi?
Dur bakayım. İnsanların olduğu şeylere gidiyorum ya, artık yerlere gidiyorum. Dur dur sen orada kal. Geliyorum ben. Biraz daha bakalım şu ışınlanma yerlerinde neler varmış. Envoy. Şu an tıkla ve kuzey bölgesine ışınlan sonraki etkinlik. Bu ne lan? Oha. Aa, serbest bir dünyaya geldik galiba. Evet, serbest piyasa.
Dur.
Ya kısaca baktık adalara falan da pek bir şey yoktu. Evet arkadaşlar, bu bölümde de böyle olsun. Kakaolarımız şöyle bayağı bir oluyor. Alt katı da bayağı büyüttük. Ee, o zaman üçüncü bölümde hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.